Merhabalar, merhabalar. Bugün topta Karma oynuyorum. Kesinlikle kostüm çıktı diye değil. Yani 3 kostümü birleştirdim. Şansıma Karma kostümü çıktı. Ben de o yüzden Karma oynuyorum diye düşünmeyin. Şey yapalım. İlginç bir Karma deneyeceğim. <coughs> O yüzden. <laughs> Şaka bir yana topta bugün Karma oynayacağım. Uzun zamandır da oynamak istiyordum. Tank Karma oynayacağız. Bakalım nasıl gidecek. Takımımızda karşı sırf saldırı gücü. O yüzden zırh stackleyeceğim. Bolca hortlak tetiklemeyi düşünüyorum. Şimdi burada dürtülme sorun değil. Ulti W'm olduğu için bolca hortlak tetikliyoruz. Öldüm. Ah, hatalı oynadım. Kötü oynadım. Ama teleportum var. O yüzden sorun değil. Bir şey kaçırmadım ben burada. Ben 3 seviyeyim. Sett 2 seviye ve 4 farmı var. Yani şu anda ne kadar ilk kanı olsa da setin ben ondan öndeyim. Teleport da böyle saçma bir şey işte. W geliştiriyorum önce. Ulti W sayesinde bildiğiniz üzere güzel can yeniliyoruz. Sorun değil burası. Çok kolay bir dodge. Bu kadar. Hayatta kalmaya yönelik bir Karma oynuyoruz şu anda. Ulti W'm var, öldüremez, imkansız. Bu kadar basit. Topçuyu da aldım. Bol dürtmeli. Düz vuruşlarla mahvettik. Şu an Xin Zhao bana geliyor olabilir. Ulti W'mu bastım. Tamamdır. Xin Zhao bana geliyormuş. Tam tahmin ettiğim üzere. Bir dive bakacak gibi. Ancak E ve ulti W'm olduğu için hiçbir şey yapamaz bana. Hızlı bir resetten sonra Tanrıçanın gözyaşı ve sırf zırh steklemeye başlıyoruz. İlk item Ninja Tabisi. Bu yeni adını sürekli unutuyorum. Çelik kaplamalı çizme gideceğim. Çünkü Sett düz vuruş odaklı bir şampiyon ve düz vuruşlardan alınan hasarı olabildiğince engellemeye çalışacağım. 6 seviye olduğum için ulti W'mun can yenilemesi artık daha fazla olacak. Sett için zor bir koridor artık burası. Çim de az önce gördük.
Hiç sorun değil. Şu anda bize hiçbir şey yapamaz bu. Ulti W'mu da atıyorum. Şimdi kalkan darbesi de olduğu için aynı zamanda E bastıktan sonra vurduğum düz vuruşlarda ekstra hasar atıyorum adama. Bir pot bastık. Ulti W. Bir Q.
Her şeyden önce kendini fethetmeli.
Bu kadar basit. Şu an o kadar sinir bozucuyuz ki Sett'in tilt olduğuna garanti edebilirim. Xin Zhao burada bize bakacak muhtemelen. Xin Zhao gelirse ölmem diye düşünüyorum. Evet, geliyor. Bu plate'i alırsam güzel olacak. Hortlağı da tetikledim. Bir hortlak daha. Pyke da burada. Maalesef ki tutuştur ve ulti attı. En azından asist alırım. Çok güzel. Olaf burada ölür mü? Budur. Yani görüyorsunuz. Hızlı bir swap attık şu anda. Şimdi ilk olarak Bami almamın nedeni koridoru daha kolay ittirmek istemem. Sevgili Yone'cim, o işler öyle olmuyor kardeşim. Hop, bir hortlak daha tetikledik. Bir hortlak daha tetikledik. Ulti W. Öldü mü? Ah, ulti W atamadım son anda ya. Helal olsun ya Olaf'a. Bu Jhin'e bir gidelim. Bu bir kill. Ulti Q ile yavaşlatırım. Ben de o, ben de. 2'de 2. Double buff'ımız da var. Bir hortlak daha tetikledik. Bir hortlak daha. Bir hortlak daha. Yani ne kadar saçma olduğunu görüyorsunuz. Şu anda hasar almıyoruz. Adam koridora yeni geldi ve yarı can attım adama şimdilik. W tutturduk. Sersemlettik. Pardon, sabitledik. Bir ulti Q. Çok kötü oldu oynadığım için. Yani bu kadar. Ölmüyoruz. Hızlı bir reset alalım. İtemimiz bitmişken. Buz ateşi eldivenini de aldıktan sonra çok sinir bozucu olacağız. Şimdi zırh steklemeye başlayacağız ve öldürene aşk olsun. İlk item Zhonya alacağım. Hem zırh veriyor hem yetenek gücü veriyor. Yetenek gücü de işimize yarayacak. E'mizin kalkanını ve W'muzun can yenilemesini arttırdığı için.
Bilgelik vardır. Barış.
Ulti W. Ölmeyiz. İmkansız.
Odaklan.
Hatta bayağı da hasar atıyoruz. Adamın içinde duruyorum ki buz ateşi sayesinde yakalım. Bu kadar. Ulti W.
Şimdi cesaretini kanıtlayacağım.
Ya öldüremez. İmkansız öldürmesi. Bir ulti W daha.
Asla yılma.
Yani ne kadar sinir bozucu olduğunu söylemeye gerek yok sanıyorum. Bu işte benim çok sevdiğim, karşı takımı tilt etmek için yaptığım bir strateji. Hatta maç uzarsa şey de göstermek istiyorum. Ben ikinci itemden sonra destek itemi alıp karşı jungle'a giriyorum. Sinirlerini bozuyorum. Takıma yardımcı oluyorum. Farm almayı bırakıyorum. Destek itemi sayesinde yavaş yavaş gold kazandığım için. Yone bize küstü. Gelmiyor koridora. Yalnız Pyke beni çok istiyordur. Canım çok az olduğu için. Evet. Ulti W. Şu can yenilemeyi görüyorsunuz.
Barış ne pahasına olursa.
Ah, stun'a atamadık. Öldüm ben burada. Evet. O W'nun ikinci kısmı tutsa can yenilerdim. Ayrıca tutuştur da yedim. Budur ya. Yani tebrik ediyorum. Şimdi ben bu karmayı en çok karşı takım full AP olduğunda seviyorum. Zırh çıkmaktan ziyade
Latvianovi. Ben İonya'nın sesi.
adamın içinde duruyorum ki hasar atayım.
Barış.
Ulti W.
Odaklan.
Ya burada amaç hasar atmak değil. Takım savaşlarında rakip kitlemek ve koridorda olabildiğince sinir bozucu olup karşı takımın oyun planını bozmak. Böyle bir oynayış tarzını seviyorsanız kesinlikle tavsiye ediyorum. Evet, ne diyordum? En çok full AP kompozisyonlara karşı seviyorum ben bu karmayı. Neden?
Kalmayacak.
Çünkü ruh gömleği alıyorum. Hem E'min verdiği kalkan artıyor. Öldüm ben burada.
Odaklan.
Yani Pyke'a yapacak bir şeyim yok. Maalesef yine tutuştur yedim. Öyle o kadar rahat da 2v1 atabilen bir pick değil maalesef Karma. Karma'nın da kendine ait bir limiti var yapabildikleri konusunda. Karşıda tutuştur alan bir koridor varsa, mesela Yone'ler genelde tutuştur alıyor. Arındır bile alabilirsiniz bu Karma'ya. Hatta birazcık daha ölmemeye çalışmak istiyorsanız bariyer bile alabilirsiniz. Bakalım burada bir şeyler yapabilecek miyim?
Bilgelik vardır.
Sanmıyorum ama maalesef.
Odaklan.
<laughs> Flash attı.
Şimdi cesaretimizi kanıtlayalım.
Ben burada ölmem. Hani beni öldürebileceklerini sanıyorlarsa maalesef ki öldüremeyecekler.
Latviano değişimden asla yılma.
Olaf'a E atmam lazım.
Asla odaklan.
İki tane desteğiz şu anda ve Olaf aşırı kasmış durumda.
Odaklan.
Hop ulti W. Yenilediğim canı görüyorsunuz. Bu kadar ya. Ulti W. Yani ölümsüz karma. Budur. Güzeldi. Tank görevi gördük. Hele de son kış alsaydım ne kadar ölümsüz olduğumu görecektiniz. Umarım eğlenceli bir oyun olmuştur. Ölmemeye çalışmak çok eğlenceli. Yani tek atan Pantheon gibi en az bir kere oynamanızı kesinlikle tavsiye ettiğim build'lerden, nadir build'lerden biri. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizim ADC kadar hasar dağıtmışım. Azalttığım hasara bakıyorum. Neredeyse Olaf'la eşitiz. Discord grubu açtım. Gelmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Çok basit, güzel, sinir bozucu olmayan bir Discord grubu. Bildirimler kapalı. Kesinlikle susturmanıza gerek yok. Benim amacım insanları rahatsız etmek değil. Bildirim yaptığım zaman everyone olarak tagliyorum herkesi. Onun dışında başka bir bildirim gelmiyor. Kendinize çok iyi bakın. Abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.